Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi bugünkü videomuz biraz değişik olacak. Öldükten sonra Facebook hesabımıza ne olur? Sizlerle bu soruların cevabını arayacağız. Şimdi hazırsanız hep beraber videomuza geçelim.
www.engelsizandroid.com Android erişebilirliğinin tek adresi.
Arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medya günlük hayatta çoğu zaman kullandığımız ve hayatımızın artık olmazsa olmazlarından birisi. Tabii en büyük bir gerçek de ölüm gerçeği. Öldükten sonra Facebook hesabımıza ne olur? Arkadaşlar bunun birkaç tane yöntemi var. Birincisi, hiçbir ayar yapmazsanız siz öldükten sonra Facebook hesabınızın şifresi kimde varsa giriş yapar. Ama yoksa Facebook hesabı o şekilde kalır. Bir diğer ihtimalde Facebook hesabınıza hesap varisi atarsınız. Bu hesap varisi sizin ölümünüzü bildirir ve siz öldükten sonra sizin hesabınız anıtlaştırılır ve hesap varisi sadece şu işlemleri yapabilir. Size gelen arkadaşlık isteklerini yanıtlama, işte ölüm yıl dönümünüzle ilgili etkinlikler yapma vesaire. Ama sizin adınıza herhangi bir gönderi paylaşamaz ve sizin mesajlarınızı göremez. Eğer ölmeden önce hesap varisinize ve işte örnek veriyorum bir sene sonra benim hesabımı kapat derseniz sizin ölümünüzden birkaç sene sonra hesap varisi Facebook'a başvuru yaparak sizin hesabınızı kapatabilir. Tabii bunu şimdi hesap varisi atamadan da büyük bir ihtimal yapılıyor diye biliyorum. Çünkü burada ayarları var zaten. Ayarlarına beraber bakacağız. Eğer yakınınız ölüm belgesiyle birlikte Facebook'a başvurduğu zaman Facebook komple gidiyor. Zaten seçenekleri var orada. Şimdi hazırsanız ayarlarına bakalım arkadaşlar. Buyurun.
Mevcut saat 10, 14, Play, sosyal. Sosyal, Play, Zoom, Zoom, U, I, H, T, Türk, Tele, Paycar, Skype, I, Messenger, Facebook, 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 Ad, Ömer Göktaş düğme.
Şimdi arkadaşlar buradan
İletim, kimlik, hesap sahipliği, geri düğme. Hesap sahipliği ve kontrolü, verilerini yönet, hesap varisini değiştir, Facebook.
Evet arkadaşlar, seçeneğimiz burada.
Boşluk, anıtlaştırma ayarları düğme.
Anıtlaştırma ayarları.
Facebook. Hesap varisi vefat ettikten sonra profilini yönetmesi için birini seç. Bu kişi, arkadaşlarına ve akrabalarına anma töreni gibi detayları bildirmeye yardımcı olabilir. Ayrıca bu kişiye hesabının ne kadar süre açık kalmasını istediğini söyleyebilir ve bu tarihten sonra hesabını silmesini isteyebilirsin.
Tabi siz öldükten sonra adam hesabı ister siler ister silmez zaten.
Hesap varisi seç düğme. Ölümden sonra hesabı sil. Vefat ettikten sonra Facebook hesabının anıtlaştırılmasını istemiyorsan, hesabının kalıcı olarak silinmesini talep edebilirsin. Ölümden sonra sil düğme.
Geri düğme.
Ölümden sonra sil düğme. Bir buraya bakalım.
Ölümden sonra sil. Facebook. Ölümden sonra sil. Hesabını silmeyi seçersen, birisi bize senin vefat ettiğini bildirdiğinde tüm mesajların, fotoğrafların, gönderilerin, yorumların, ifadelerin ve bilgilerin derhal ve kalıcı olarak Facebook'tan kaldırılır. Profilini hiç kimse göremez. Anıtlaştırılmış hesapların, insanların kaybettikleri yakınlarını anmaları için rahatlatıcı bir yer olabileceğini duyduk. Hesabını silme kararını ailen ve arkadaşlarınla konuşmanı tavsiye ederiz.
Evet arkadaşlar, burası da değişik bir seçenek.
Hayır, ölümden sonra silme radyo düğmesi seçili.
Ölümden sonra silme.
Evet, ölümden sonra sil radyo düğmesi seçili değil.
Evet, ölümden sonra sil. Birisi sizin öldüğünüzü Facebook'a bildirdiği anda işte fotoğraflarınız, videolarınız vesaire kalıcı olarak silinir.
Kaydet düğme.
Kaydet deyip kaydedebiliyoruz.
Daha fazla bilgi al düğme.
Buradan yardım merkezine gidip daha fazla bilgi alabiliyoruz.
Geri düğme.
Burada da
Facebook. Hesap varisi vefat ettikten sonra hesap varisi seç düğme.
hesap varisi seç diyorum.
Facebook. Hesap, vefatından sonra hesabını yönetecek birini seç. Bu kişi, madde mi? Vefatından sonra hesabını yönetecek birini seç. Bu kişi şunları yapabilecektir. Madde mi? Profilinde kimlerin bir şey paylaşabileceğine ve gönderileri görebileceğine karar vermek, gönderileri silmek ve etiketleri kaldırmak dahil anma gönderilerini yönetmek.
Evet.
Madde mi? Hesabının kaldırılmasını talep etmek.
Dediğim gibi hesabın kaldırılmasını talep edebiliyor.
Madde mi? Yeni arkadaşlık isteklerini yanıtlamak. Madde mi? Profil resmini ve kapak fotoğrafını güncellemek. Hesap ileri düğme. Hesap varisin sadece sen vefat ettikten sonra paylaşılan gönderileri yönetebilir. Senin adına paylaşım yapamaz veya mesajlarını göremez. İleri düğme. Hesap varisine kendisi, arkadaş seç metin alanı.
Evet arkadaşlar.
Hesap varisine kendisini seçtiğini bildireceğiz. Hesabın anıtlaştırılana dek kendisine tekrar bildirimde bulunulmayacaktır.
Evet arkadaşlar. Buradan
Hesap varisine kendisini seçtiğini bildireceğiz. Hesabın anıtlaştırılana dek hesap varisine kendisi, arkadaş seç metin alanı.
buraya
Türkçe, Türkiye, S, hesap, S, Shift, üst karakter, E, Shift, üst karakter devre, A, S, E, R, Sar, O, P, Sarp, E, Sarpe.
ne yazayım? Sarper abi yazayım.
Cevapla düğme. Sarpe. Sarpe metin alanı düzenle. Sarper Arıkan düğme. Sarpe, Sarper Arıkan düğme.
Evet, Sarper Arıkan.
Facebook. Türkçe, bu mesajı göndermek, kendisini hesap varisi olarak seçtiğini bildirmek için Messenger'da Sarper ile bir sohbet başlatacaktır. Buradaki hazır metni kullanabilir veya mesajı düzen. Kime? Sarper Arıkan. Merhaba Sarper, Facebook artık insanlara kendilerine bir şey olması halinde hesaplarını yönetecek bir hesap varisi seçme olanağı tanıyor. Beni iyi tanıdığın ve sana güvendiğim için seni seçtim. Bunun hakkında konuşmak istersen lütfen bana haber ver. Metin alanı.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi eğer ben gönder dediğim anda Sarper abi benim hesap varisim olarak atanır ve benim ölümümden sonra Facebook'un yardım merkezinden hesap anıtlaştırmadan bir hesabı anıtlaştırı seçip oradan benim profilimi etiketler, yani URL'sini ya da işte adımı vesaire yazar.
Gönder düğme. Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
Ondan sonra benim hesabım anıtlaştırılır ve Sarper abiye devredilir. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@engelsizandroid.com ve bilgi@engelsizandroid.com adreslerine mail atabilirsiniz. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.